Sevgili izleyiciler, kameralarımızı İstanbul Otogarı'na çevireceğiz. Bugün itibariyle okullar tatil, ara tatile çıktılar. Aynı zamanda önümüzdeki haftada bayram tatili başlıyor. Birleştirenler de var. Ama acaba otogarlarda yoğunluk var mı? Bu sene için biraz daralma söz konusu olduğunu söylüyor. Bir de tabii ki arkadaşımız Yunus Emre Şeker orada, değerli bir konuğu da var. Bilet fiyatları ne durumda? Bunu da sormak istiyorum kendisine. Yunus Emre, kolay gelsin. Ben sözü uzatmadan sana ve değerli konuğuna bırakıyorum.
Yaprak Irga Yıldız, teşekkür ederiz. Sizlere de kolaylıklar dileyerek başlayalım. Evet, sizin de söylediğiniz gibi artık Ramazan bayramı yaklaştı ve okullarda tatil şu anda. Dolayısıyla bir hareketlilik yaşanması bekleniyor otogarlarda. Bizler de hareketlilik var mı, ne durumda? Bir açıklama yapılmıştı tüm Otobüsçüler Federasyonu Başkanı Mustafa Yıldırım tarafından ve %40'lık bir daralma olduğunu söylemişti. Bu yaşanıyor mu gerçekten ve şu anda bilet fiyatları ne durumda? Tüm bu soruların cevabını almak için 15 Temmuz Şehitler Otogarı'na geldik ve yanımızda da değerli bir konuğumuz var. Ben de lafı fazla uzatmayacağım ve direkt ona döneceğim. Detayları ondan dinleyeceğiz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Kemal Soğancı, Varan Turizm Yönetim Kurulu Başkanı. Otobüs sektöründe gerçekten bir daralma var. Türkiye'de otobüs sektörü yıllık 130 milyon yolcu taşıyan bir sektör. Vazgeçilmesi mümkün olmayan bir sektör. Yani otobüsle ilgili. Birincisi tabii Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı ve İller İdaresi ile birlikte sektörün yeniden bir planlamaya ihtiyacı var aslında. Yani eskiden yapılmış bir yönetmelik de halen devam etmekte. Asıl sebeplerden bir tanesi yeniden bir yönetmeliğin gözden geçirilmesi ve ulaştırma ama bu tek başına Ulaştırma Bakanlığı'nın yapacağı bir olay değil. Koordineli yapılması gereken bir operasyon. Sektörde daralma var. %40'lık ciddi bir daralma var. Öncelikle tabii ekonomik şartların çok iyi olmaması, piyasa şartlarının verimli olmamasından kaynaklanıyor birincisi. İkincisi üniversiteler bizim en büyük lokomotifimiz tabii üniversite öğrencileri. Kış döneminde ciddi bir şekilde bizim lokomotifi çalıştırdığımız dönemler ama öğrencinin okulların kapalı olması ciddi şekilde sektöre %40'lık bir daralma getirdi. Bayramda istediğimiz hareket var mı derseniz istediğimiz hareket maalesef yok. Çünkü araç değerleri de çok ciddi şekilde bir yükseldi. Maliyetler çok yükseldi. Ciddi şekilde maliyetler. Yani sektörde 12. aydan sonra bugüne kadar bütün firmalar ciddi şekilde zararlı aslında kapattı. Bugüne geldiğimiz zaman bilet fiyatları tabii bayram döneminde bu Türk Hava Yolları da yapıyor. Her sektörde yaz döneminde fiyatlar biraz daha yukarıya doğru çıkışta. Ama istenilen seviyede mi derseniz hayır. Maalesef istenilen seviyede değil fiyatlar. Ama ekonomik şartlar da belli olduğu için sektörün de sürdürülebilir olması amacıyla bunun çok yukarıya çekmemiz mümkün de değil. Bunu yolcumuzun kaliteli hizmet verelim. Kaliteden hizmetten, kaliteden taviz vermeden bunu belli bir Belli bir seviyede getirmek durumundayız. Fiyat politikası da şu anda uçuk kaçık bir fiyatımız yok. Normal seviyelerde, normal yani normalinde altında hatta sürdürülebilir bir durumda şu andaki fiyatı bayramdaki. Ama istenilen verimlilik maalesef yok.
Bayrama bir hafta gibi kısa bir süre kaldı aslında. Şu anda durum ne ve ilerleyen günlerde ne olur sizce efendim?
Şimdi bayram tabii tatili çok kısa bir dönem. Yani burada bir okulların bugün kapanmasıyla birlikte bugün, yarın ve öbürsü gün bir ufak bir hareketlenme var. Yani sektörde bir %30, %40'lık bir normal seviyesine gelir durumda bir artış var. Önümüzdeki hafta da Perşembeden itibaren dönüşte de 4 günlük, 5 günlük bir periyodik var. Yani 4 aylık, 5 aylık bir sektörün getirdiği zararı 4 günde veya 8 günde nasıl telafi etmemiz mümkün değil tabii ki yani. Sürdürülebilir olması için sektörün yeniden dediğim gibi bu sektörün yeniden bir dizayn edilmesi lazım. Atıl kapasiteyi üstümüzden atmamız lazım. Yani atıl kapasiteyi hizmete dönüştürmemiz lazım. Atıl kapasiteyi fiyata dönüştürmemiz lazım. İnsanların daha makul, mantık şartlarda yolculuk yapmaları için de gereksiz bazı harcamalarımızı bakanlıkla birlikte koordine ederekten bunları üstümüzden atmamız lazım. Bu sektör Türkiye için olmazsa olmaz. Çünkü dünyada otobüs sektöründe Türkiye ikinci sırada. En büyük ülkelerden bir tanesi. Demek ki burada bir enerji var. Yani uçak da olsa, hava yolu da olsa, demir yolu da olsa, karayolunda ufak bineş araçlar da olsa ama otobüs sektöründe vazgeçilmesi mümkün değil. Yani otobüs sektörünün onun için Türkiye için önemli bir yeri var. Burada da devletimizin de Ulaştırma Bakanlığı, İller İdaresi'nin, İçişleri Bakanlığı'nın ve diğer bakanlıklarla birlikte yeniden bir dizayna ihtiyacı var.
Evet efendim.
En kısa zamanda inşallah bunu yaparsak daha ucuza, daha kaliteli hizmet vermek için daha güzel şeyler yaparız. Tabii bizim en büyük şeylerimizden bir tanesi de kaptanlarımız. En önemli şey kaptan. Kaptanların maddi, manevi ve yatma, kalkma yerlerinin, duş alma yerlerinin mevcut terminallerde çok daha kaliteli duruma getirilmesi lazım. İstenilen yerlerde mi? Değil şu anda. Yani onların istirahatleri çok önemli. Yani bizim sektörümüzde en önemli şey kaptan.
Bu konuda da gerekli düzenlemelerin yapılması gerektiğini söylüyorsunuz. Peki efendim, başka bir şey sormak istiyorum ben size. Şu anda sefer sayıları ne durumda? Sefer sayılarında, otobüs firmalarının sefer sayılarında bir azalma var mı?
Yani bayram şu anda bugün itibariyle artış var. Ama normal dönemde düşüş vardı tabii ki. Yani %30'lar, %35'ler civarında ama Ramazan'ın ilk 20 günü bugüne kadar çok ciddi bir şekilde daralma oldu sektörde. Geçen Ramazan'dan mesela geçen sene pandemiden çıkmıştık. Geçen seneki Ramazan bayramından Ramazan'dan daha düşük bir seviyedeyiz şu anda.
Peki efendim, şimdi İstanbullular tabii Ramazan Bayramı tatiliyle birlikte şehir dışına, memleketlerine ya da başka yerlere, işte tatil beldelerine gitmeyi planlıyorlar. Hal böyle olursa eğer, hani bu daralma böyle devam ederse, işte daha doğrusu fiyatlar bu şekilde kalmaya devam ederse, bu sene, bu Ramazan Bayramı'nda İstanbulluların büyük bir kısmı evlerinde kalacak diyebilir miyiz acaba?
Yani ben çok kalacaklarını tahmin etmiyorum ama herkes imkanı dahilinde bir şeyler yapacaktır diye düşünüyorum. Çünkü insanlar da çok bunaldı, çok daraldı. Yani hem piyasa şartlarından hem sürekli değişen pandemi, pandemiden sonra deprem, depremden sonra işte okulların kapanması, hepsi böyle üst üste geldi biraz. Yani ülkemizde de dünyada genelde bir kriz var ama ülkemizde de bir depremle beraber insanlar, herkes bir bunaldı. Herkeste bir daraltı var. Yani kısa mesafeye de olsa insanlar seyahat edecektir diye düşünüyorum bu bayramda. Yani bayram çok uzun değil ama yine de kendini bir dışarıya atacaktır, bir nefes almak isteyecektir yani.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederiz.
İyi yayınlar diliyorum.
15 Temmuz Şehitler Otogarı'ndayız ve yayın konuğumuz çok kıymetli bilgiler verdi Kemal Soğancı. Onu dinledik. Otobüs firmalarının sefer sayılarında şu an için bir azalma olmadığını, en azından Ramazan Bayramı için bir azalma olmadığını söyledi. Ama bayram öncesinde tabii ki belli oranda ekonomik şartlarda gereği, talep gereği belli oranda bir azalma olduğunu belirtti. Ancak yine söyleyelim, Ramazan Bayramı ile alakalı sefer sayılarında henüz bir azaltma durumu söz konusu değil. Aksine bir artış var. Tabii bununla birlikte Türkiye'de otobüsçülükle alakalı yapılması gereken şeylerden de bahsetti. Bakanlıkla koordine bir şekilde neler yapılabileceğinden ve vatandaşlara daha kaliteli hizmet verilmesi için ne gibi adımlar atılabileceğinden bahsetti konuğumuz. Bizler de bu kıymetli bilgileri kendisinden aldık ve bu noktadan şu an için aktaracaklarımız bu kadar diyerek sözü size bırakalım. Yaprak Yıldız.
Teşekkür ederiz sana ve değerli konuğuna Yunus Emre. Sevgili izleyiciler, arkadaşımız Yunus Emre Şeker 15 Temmuz Şehitler Otogarı'ndan son bilgileri bizlerle paylaştı. Noktalayacağız.